Merhaba. Biz Esminfest.
Esmin. Canlıyız.
Canlıyız. Şimdi ben aynen tek beyin hücresi yani.
Aynı beyin hücresini paylaşınca biz.
Şimdi ben Tekna'yım öncelikle. Ben
Yeah.
robotik. Çok beklersin.
<laughs>
Uçarız.
Korseli bir üst çok tatlı. Çiçek formunda bir etek şu şekilde. Ayakkabılar. Çok hoş. Ay, çok hoş. Çok hoş.
O zaman şey ve şöyle bir eteğimiz. Şey gibi, kemer gibi. Bu da tulum. Cute. Ve kolu mu? Evet, kolu. Ay kanadım çok merak ediyorum. Aslında biliyorum. Az önce benim kanadım almış. Çok beğendim. <laughs> Ve asıl her parçamızın bu olduğunu düşünüyorum. Bu gerçekten çok güzel. Evet, wild. Çok merakla bekliyorum. <laughs> Şöyle. Hadi giyinelim.
Arkadaşlar ben yeni bir bilgi öğrendim. Miusa'nın rengi pembe. Ayakkabıya bak. Çok güzel. Kız açtı pembe sana ha.
Yakıştı mı?
Ben beğendim. Gayet güzel bence.
Wow, ayakkabı çok iyi. Bak hala insan istiyorsan sana verebilirim. Wow, çok iyi. Ay renk çok güzel bu arada. <laughs> Yıldız da var bak.
Oo. Wow.
Bir şey diyeceğim, çok güzel bu.
Çok güzel.
Bunun pembesini takmaktan zevk duyuyorum. Artık
<laughs> Hayatındaki
Kahve içtiğim anda uyanacağım. Hatta sanırım şimdi kulise gidip bir 5 dakika uyuduğum zaman kendime geleceğim.